Bu araç sahiplerinin ev kiralamasına gerek kiralamasına gerek yok.
Evet.
Burada yaşayabilirler çok rahat bir şekilde.
Direkt arabada. <laughs>
<laughs> Ben şöyle söyleyeyim, e, burada kol dayaması da var. Yani şu kol dayamasının olması özellikle bu araç için indiremedim. Yokmuş.
Var var.
<laughs> Çok acayip keyifli biliyor musun?
Çok iyi. <laughs> Kesinlikle çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Adam öldü.
Oo. Bünyamin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok güzel bir araba çekeceğiz. Evet, bugünkü çekeceğimiz araba gerçekten bir dahi. Böyle çok değişik bir araba. Bu arabada cidden kendinizi farklı hissediyorsunuz, özel hissediyorsunuz. Evet Ramazan abi, hoş geldin çekimimize.
Hoş bulduk Bünyamin.
Abi hemen istersen bir çekime geçelim. Senin diyeceğin bir şey varsa.
Bence çekime geçmeden önce şöyle bir manzaraya bence bir bakalım. Çünkü mükemmel bir yer burası. Çok güzel bir yer.
Kesinlikle arabanın hak ettiği yere geldik abi.
Arkada <laughs> arkada deniz manzarası. Önümüzde ormanlık alan. Bulunduğumuz yer kumsal ve tabii ki de Amarok.
Ama. Evet. O zaman ön tarafa geçme, geçmeyle başlayalım abi.
Geçebiliriz ama şöyle yapalım istiyorsan. Bugün e, normal sıradan bir araç çekmeyeceğiz. Çünkü e, araç off-road'luk bir araç olduğu için biz de özellikle böyle bir yer tercih ettik. Yani bu bir Passat gibi veya o klasta bir araç olmadığı için özel olarak burada kumsalın olmuş olduğu kısımda bayağı bir e, denemeler yapacağız. Özellikle şu motor, motor ve A T V'lerin çıkmış olduğu bir yokuş var. O tarafa doğru gideceğiz. Şu mandaların olmuş olduğu yer. Kameraman arkadaşım gösterebilirse. Bu arada manda yoğurdu isteyen varsa da arkada çiftlik var.
Aracın ön tarafına geldik. Ön tarafı bizi çok güzel bir manzarayla karşılıyor. Acaba?
Bence de araç çok güzel. Detaylar, geçişler çok yumuşak yapılmış. Çok güzel. E, su araç e, şeyini alabiliyorsunuz baktığınız zaman. I Q ledler olsun. Özellikle şurada göstermek istiyorum. üç yüz altmış derece dönen e, kamera. E, farlar olsun, ön tampon olsun. Dizayn e, gerçekten çok güzel bir araç diyebilirim Bünyamin.
Evet abi, bu şimdi kaputtan da bahsettik. Kaputumuz güzel. Ama abi bu kaputun altında bir tane şair yatıyor abi. Onu hemen bir gösterelim.
Aracımız üç bin motor V altı, iki yüz kırk beygir, altı yüz tork var.
Müthiş. altı yüz tork demek neredeyse bir, bir traktör gücünde yani. <laughs> Koy sana tarla sürsün.
Traktör yüzünde ya, traktör bu traktörün harbi böyle bir premium seviyesi.
<laughs> Aynen öyle.
Bu araba Ford'un ürettiği bir araba. Ford'la Caddy, ay, Ford'la Volkswagen bu konuda anlaşma yaptılar. Beraber arabalarını üretiyorlar.
Evet.
Arabalarını beraber ürettikleri için Ford Tourneo'yu falan Ke-, Volkswagen Caddy üretiyor. Aynı benzerlik. Bunu da Ford üretiyor. O yüzden Ford kendi motorunu kullanıyor bu konuda. Bunun normalde dört tane seçenek motoru var abi. iki bin T S I iki tane var. Birisi yüz yetmiş beygir, yüz doksan beygir. Bir iki bin T S I var Türkiye'ye gelen. O da iki yüz, iki yüz dört beygir, beş yüz tork. O da çok iyi. Bir turbo o da. Bu da Türkiye'ye geldi. üç bin motor, iki yüz kırk beygir, altı yüz tork. Hemen yanına geçelim abi istersen.
Şu geçmeden önce ben bir şey söyleyeceğim. Ee, araca bakıldığı zaman zaten araba böyle bir bakıldığı zaman dışarıdan baktığında bir Ford Ranger havası da aslında biraz var yani. Zaten ikisi ortak yaptıkları için ama tabii klas olarak, makyaj olarak desem bu tabii ki de çok Ford Ranger'dan bana göre çok daha iyi bir araba.
Kesinlikle bana göre.
Ama ikisi birlikte yani hem e, Ford ile hem Volkswagen'in birlikte yapmış olduğu klas bir araç diyebilirim.
Aynen. Bence tasarım konusunda çok işe yaramış.
Evet.
Bu arada şanzımanımız on vitesli. Onu da söyleyeyim ya. Ford şanzımanı olduğu belli oluyor.
on vites ileri. Evet.
Abi yandan hemen bakınca aracımızda jant var. Bu jant sonradan takılmış. Amerikan jantlarına benziyor.
Orijinaliyle bu gelmiyor. Bu sonradan takılmış. Dördü de aynı şekilde sonradan takılmış.
Yani bu sonradan takılmış. Bir de lastikler de geniş.
Orijinalleri böyle değil.
Bu kadar geniş değil normalde. Orijinalinde sıfıra sıfır geliyor. Bunda bu kadar falan dışarıya doğru çıkıyor. Abi yan tasarımda sen ne, ne görüyorsun? Nasıl duruyor sence?
Yani başta da söylediğim gibi geçişler olsun çok güzel, çok yumuşak geçişler, geçişler olmuş. Benim dikkatimi çeken bir şey vardı. Ben sürerken şu e, dikiz aynaları var ya, gerçekten muazzam büyük. Yani yolu size çok güzel bir şekilde gösteriyorlar. Bunu sürerken, bunu birisi sürdüğü zaman bunu çok rahat bir şekilde görecek. Arabanın içerisinde yoktu yok yani. Şerit takip sisteminden tutun, ondan sonra otomatik kendi e, park sistemi olsun.
Kesinlikle.
Hepsi var. Birazdan içeri de geçeceğiz. Onları da göstereceğiz. Ben şeyi söyleyeyim Bünyamin. Ee, özellikle bizim daha önceki çekmiş olduğumuz araçlarda biz e, seyircilerden almış olduğumuz bir eleştiri vardı. E, o da şu: araçların arka bagajlarıyla alakalı çok bilgi vermiyorduk. E şimdi şöyle bir şey düşün. Aracın arka bagajı var da biz mi bilgi vermedik? Burada var şu an. Arabanın arka bagajı var. Burada bilgi vermemiz gerekiyor. Gerçekten mükemmel. Neredeyse iki artı bir evin masrafını karşılayabilecek şekilde bir mutfak. Yani e, tam bir arazi ara, arabası. Hatta biz yolda gelirken sana şeyi söylemiştim hatırlarsan. <laughs> Bu araç sahiplerinin ev kiralamasına gerek kiralamasına gerek yok. Burada yaşayabilirler çok rahat bir şekilde.
Direkt arabada.
<laughs>
<laughs> Buradan elektrikli panjur kapama var. Çok güzel özellik. Pan Amerikanlarda yok abi bu. Çeki demirimiz var. Çok güzel.
Çeki demiri tamamen piknikçi arabası diyebiliriz yani. Bunu arkasında takacaksın şeyi.
Kesinlikle.
Ee, karavanı <laughs> aklıma gelmedi. Karavanı takacağım, bunu istediğin yere götüreceğim. Çok güzel.
Bu arada aracımızın uzunluğu da gayet yani uzun. Önceki kasaya göre de uzunlaştı. beş bin üç yüz altmış iki milim uzunluğu var abi. Cidden böyle uzun bir araba. Böyle bakıyorsunuz küç-, diğer normal büyük dediğimiz arabalar bunun yanında çok küçük kalıyor.
Uzunluk, peki uzunluğu de avantaj olarak mı sayacağız, de, dezavantaj olarak mı sayacağız?
Abi bence uzun araba güzel.
Uzun ve geniş araç seviyorum diyorsun.
Kesinlikle.
İçeriye istiyorsan geçelim Bünyamin.
Geçelim abi hemen.
İçerisi de gerçekten çok güzel. Hemen buradan göstereyim. Arka kapıdan giriş yapacağız. Burada bir basamak var, çok uzun. Şöyle göstereyim. Normalde bu sadece şoför e, kapısının olmuş olduğu yerde oluyor. Bu da Amarok hem e, sağ tarafa hem de sol tarafa uzunlamasına şöyle kapıyı açıp yüksek araca bindiğiniz zaman şurada kol, tutama, kol tutamağı var. Şöyle çektim içeridesin.
Normalde pick-up araçların bu koltuklar çok dik olur ve çok rahatsız eder. Bu kesinlikle öyle değil. Arkaya yatık. Burada telefon koyma şeyliklerimiz var. Ticari araç olduğu için bol bol saklama gözlerimiz var.
Kılıflara.
Bu konuda çok iyi. Senin için böyle rahatlık nasıldır abi peki?
Ben şöyle söyleyeyim. E, burada kol dayaması da var. Yani şu kol dayamasının olması özellikle bu araç için indiremedim. Yokmuş.
Var var.
<laughs> Yokmuş. Ha. Kol dayamasının olması, kopçası varmış, aşağı doğru indireyim.
He, şunu çekince oluyor.
Şu kol dayamasının olması bence çok ekstra bir e, opsiyon diyebilirim. Burada aynı şekilde klimalarımızın olması, yani bu tip bir arabada arkada klimaların olması çok güzel. Ondan sonra soketlerimizin olması, hem iki yüz yirmi hem de iki yüz otuz voltluk, on iki ve iki yüz yüz elli voltluk ikisinde de e, soketlerin olması.
iki yüz.
Zaten dediğim gibi yani araç büyük olduğu için burada bir baş mesafesinde de bence gayet güzel ve şık olmuş. Arabanın içi büyük. Bu normalde benim oturmuş olduğum şoför koltuğunu ben bayağı bir arkaya çekmeme rağmen gene de bir, bir diz mesafesi var. Çok rahat bir şekilde oturulabilir diyebiliyorum.
Kesinlikle de benim bir şeyim olacak abi, arabayı harbiden donatmışlar, böyle çok dolu bir araba. Bağımsız arka klima, böyle soğukluk sıcaklık ayarının kesinlikle olması lazımdı.
Bu arabada olması özellikle bir de.
Bunda kesinlikle yani. Çünkü çok özel hissettiriyor, çok özellik var, insanı şımartıyor gibi, çok iyi olmaz da cidden öyle bir özellik şey var, kapasitesi. Abi aracımızın ön tarafına geldik. Ön tarafında bizi neler karşılıyor? Ticari araç olduğu için bol bol gözler ve bu çok güzel bence bir şey abi. Yanlarında bir buçuk litre bilene su sığabilir.
Şuralarda da üstlerde de var gözlük yerleri.
Gözlük koyma.
Burada Ford'dan Ford'dan bildiğimiz bir ekran, on iki nokta üç inçlik bir ekranımız var. Burada Ford'dan böyle farklı olmuş ama bu düğmeler bence çok kısalaştırıyor.
Bence de bence çok güzel olmuş. Konsol özellikle şunu söyleyeyim, yani şu ön dizayn biraz sanki böyle Tesla'yı andırıyor gibi ama tam değil mi bilmiyorum ben. <laughs> Belki ama
Bilmiyorum abi.
e, çok güzel olmuş yani krom çıtalar, detaylar olsun. Şuradaki özellikle yine o detaylar olsun. Şu bu, bu benim hoşuma gitti Bünyamin ya, bilmiyorum. Mesela böyle basmalı olması bu araçlarda güzel oluyor. Ondan sonra burada bizim mod, sürüş modlarımız var. dört çarpı dörtler, iki dört çarpı ikiler. Ondan sonra burada e, A S R olsun, yokuş iniş otomatiği olsun, diferansiyel kilidi.
A S R, burada yokuş iniş otomatik, diferansiyel kilidi.
E, kollarını mesela ya kapı kapı kollarını aç. Kapılara bak. Normalde e, çekmeli yani. Aslında şöyle çekmeli oluyor ama bu şöyle içeriden çok tatlı olmuş. Ben de güzel olmuş.
Bence de çok güzel olmuş.
Değil. Sadece dikkatimi çeken e, belki dezavantaj olarak söyleyebileceğim eksiklik olarak araca, araçta sunroof'un olmaması.
Kesinlikle öyle.
Bilmiyorum bu, bu kasalarda sunroof e, yani buna gider mi? Bence güzel olur. Yani en azından ufak ya da cam tavan olsa çok daha şık olurdu. Çünkü araziye bol bol çıktığınız zaman yukarıdan yağmurun yağmasını da insan izlemek ister.
Senin bilmiyorum abi, farklı diyeceğim bir şey yoksa ben çok sabırsızlanıyorum. Bence offroad'a geçmeliyiz.
Yani ben dediğim gibi arabada çok fazla özellik var. Özellikle yani bizim halk dilinde pick-up diye geçmesine rağmen arabada her şey mevcut durumda. Hazırsan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu ses var ya, çok güzel ya.
Abi V altının sesi cidden çok kaliteli bence.
Gerçekten. Aracımızın sürüş modları var dedik. Biz şu an dört H'ta yani e,
Bence ilk baş iki çekerde denemeliyiz abi.
tamam, iki çeker aradaki farkı fark görelim.
Normalde aldık. İki çekeri aldık abi aracım.
Şu an dört çarpı ikide
Şu an alıyor. Heh, aldı şu an. Şu an gidemiyor aracımız.
şu an araç gidemiyor, dikkat edin.
Biraz bas abi istersen, bir arabayı ez.
Hayır, araba gitmiyor.
Tamam. Şimdi dört H'ı alalım.
Bir de aradaki farkı görelim. dört H'a alalım.
dört L'yi aldı. H'ı alacağız. Offroad modumuzu da açıyoruz hemen buradan.
dört A'ya aldın. H'a alacaksın. H'ta mı şu an?
Yok, yok. dört H.
Aradaki farkı siz de görüyorsunuz. Şöyle denize doğru.
Anında çıkıyor.
<laughs> Harika ya gerçekten. Çok iyi ya.
Dur biraz yaklaş da Gökay abi istersen. Bence Gökay abi iki çekerde gitmeliyiz abi.
Peki abi şöyle yaparım ben ya.
Dip gaz mısın abi şu an?
Hayda.
Oo.
<laughs> Dünya bir çok acayip keyifli biliyor musun?
Çok iyi. <laughs> Kesinlikle çok keyifli olduğunu düşünüyorum. Adam öldü. <laughs> Abi bir iki çekerde de deneyelim ya.
<laughs> Abi çok iyi.
Şimdi iki çekeri aldık. Evet.
İki çekerde hareket ettirebilsek. <laughs> Hareket etmiyor iki çekerde. Kalkmıyor bak.
Bir geri gitmeyi dene abi istersen.
Kameraman arkadaşımızın yanına gidelim. Gökhan abi bu arada arkada gene gitmiyor.
Yok gitmiyor. Şimdi
Şey gitmez abi. O şeye gidelim.
dört A.
A'dayız. <laughs> Bu da, bu yokuş da çok dik ha. Oo. Dünya bir. Oy oy oy.
Önünü görüyor musun Ramazan abi?
Hayır. <laughs>
Kemer beni şu an sıktı. Abi çok rahat çıkıyor.
Bak şurası işte dönüş yeri yok. Çıkabiliriz de. Çıkalım mı?
Çık çık.
Çıkalım. Burası da çok dik bir yokuş.
Bence de buraya bir dışarıdan bir inişi falan kesinlikle. Şu an önümü göremiyorum ben.
Evet. Ben de göremiyorum. Zirveyi görebilecek miyiz? Gerçekten harika. <laughs> Şu an zirveyi gördük.
Ramazan abi şu yokuşa bakalım mı? Belki bak oradan çıkış var çünkü buraya.
<laughs> Çok iyi ya. Abi bu ne ya? Traktör sürerken bile traktör bile bu kadar rahat çıkmıyor ya.
Abi ben cidden bu kadar bilmiyordum ya.
Çok iyi ya gerçekten.
Bir de normal lastik ya, offroad lastiği de değil.
Ramazan abi videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızı çektik, offroad yaptık, normal sürüşler yaptık. Kesinlikle ben çok memnun kaldım. Senin katacağın bir şey var mı?
Bünyamin kardeşim, ben de kesinlikle şunu söyleyebilirim. Ee, çok keyif aldım. Araç, araç gerçekten çok güzel, yapmış olduğumuz offroad olsun, ondan sonra sürüş keyfi falan olsun. Çok memnun kaldım. Bence e, arazi aracı almak isteyen varsa, bu tip böyle sevdalar olan varsa Amarok bunun için e, bir numaradır diyebilirim.
Bence de abi sadece Amarok bir offroad değil. Normal bir otoban sürüşü de ve kesinlikle çok konforlu. Videomuzda da zaten onu söyledik.
Kesinlikle öyle, evet.
Kesinlikle ben Amarok olduğunu düşünüyorum. İnşallah bir Ford Ranger çekme şeyimiz de olur. Neden?
Veya seyirciye de bırakabiliriz. Onların merak etmek istediği şeyler varsa, yani hangi aracı istiyorlarsa, hangisini görmek istiyorlarsa yorumlar bölümünde bize yazsalar, e, onunla alakalı da çekimler yapılabilir inşallah.
Aynen. İnşallah. Beğenmeyi unutmayın diyeyim. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Ramazan abi geldiğin için de sana çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. Görüşmek üzere. Çok sağ olun.
İnşallah bir dahaki araba çekmelerin görüşmesinde abi.
<laughs> İnşallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Görüşürüz inşallah.